<laughs>
Daha fazla yardım etmen gerekiyor. Lainey seni böyle görmesin.
Hayır. Ben garsonum, servis elemanı değil. Yani bardak falan temizlemem, tamam mı?
Garsonlar servis elemanlarından daha çok kazanıyor. Zaten bunun için para alıyorsun, değil mi?
Bunun için para alıyorsunmuş.
Sam, yardımın için çok teşekkür ederim. James, çok fazla çalışmamaya çalış.
Evet, deniyorum. <laughs>
Dışarıda kalabalık bir masa var. Biriniz yardım edebilir mi lütfen?
Aa, tabii. Evet, sorun değil. Sen gidip ilgilenebilir misin?
Yardım etmek isteyeceğini düşünmüştüm. Hem bak böylece bahşiş de alabilirsin.
Bahşişlerimizi bölüşmek zorunda olmasaydık belki çok motive olurdum ama onları birleştiriyoruz. Yani boş ver gitsin.
Ah, aklıma geldi. Yeni patron ortak bahşiş sistemini kaldırmak istiyor. Yani bundan sonra herkes bahşişlerinin %100'ünü alabilecek.
Gerçekten mi?
Evet, ayrıca benim görev yerimi şehir merkezine taşıyorlar. Yani buradaki müdür pozisyonu açık olacak. Ve yeni sahibi bugün gelip kimin alacağına karar verecek.
Hmm. Maaş almadan daha fazla sorumluluk yok. Kalsın, istemem, sağ ol.
Altı haneli rakamlar ödüyor.
Tamam, olur. O masayla ben ilgileneceğim. <laughs> Sam, o bardakları iyice temizle.
Evet.
Leke bırakıyorsun.
Sen benim patronum değilsin.
Henüz değil. Ama yakında olacağım. Ve seni kovmak istemiyorum. Yani en iyisini yap. Pekala. Herkese merhaba. Benim adım James ve bugün size ben yardımcı olacağım. Özel bir şey kutluyor muyuz?
Aa, evet, kutluyoruz. Şirket yeni satın alındı.
Aa, <laughs> tebrik ederim. Gerçekten büyük bir kutlama ve siz bahşiş havasında olmalısınız. <laughs>
O çok pahalı, ne yapıyorsun?
Sormadım. <laughs> Bakın ne diyeceğim. Bu şişe müesseseden.
Aa, ne kadar naziksiniz.
Ne demek her zaman. Eğer menülere bakma şansınız olduysa Japon etimiz var. O kadar yumuşak ki çatalla kesebilirsiniz. Onsu yaklaşık 30 dolar ama sanırım bu sizin için sorun olmaz, değil mi?
Ah, böldüğüm için üzgünüm ama şu müşteriye bakmalısın.
Bekle dur. Sen ona baksın, tamam mı?
Sam arkada diğer işlere yardım ediyor.
Umrumda değil, o adama bakmayacağım ben.
Ön tarafa gitmeliyim. Sam'e söyleyebilirsin.
Üzgünüm millet ama biraz uzaklaşmak zorundayım. Bu arada neden menülere göz atmıyorsunuz acaba? 2 dakikaya dönmüş olacağım.
Tamam.
İyi eğlenceler. Ha, hey. Ha, ben de yanına geliyordum. Şuradaki masayı almanı istiyorum, tamam mı?
Ne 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 ne? Dostum, orası senin alanın. Ben meşgulüm, o adama bakamam.
Sadece yardım etmeni istiyorum.
Dostum, sadece bir masa. Neden büyütüyorsun?
Tamam. Sana hecelemek zorunda mıyım? Bu adamın hiç parası yok. Baksana, kıyafetlerine bak. Artık bahşişleri bölüşmeyeceğimize göre bütün gece su ve ekmek sipariş edecek insanlarla zamanımı harcayamam.
Vay canına. Gerçekten mi James?
Evet.
Kitabı kapağına göre yargılamamalısın.
<laughs> Çok şirin, hiçbir şey bilmediğin halde bana tavsiye vermeye çalışıyorsun. Bir gün benim için çalışacaksın dostum. Şimdi gidip gerçekten parası olan müşterilerle ilgilenmeliyim, tamam mı? Aferin.
Merhaba, beklettiğim için üzgünüm. Bir şey ister misiniz acaba?
Aa, hiç sorun değil. Bir su alabilir miyim?
Tabii. Peki menüden herhangi bir şey ister misiniz?
Hala bakıyorum, karar veremedim. Ama bir ekmek alabilir miyim?
Aa, tabii ki.
<laughs> Mükemmel seçim. Harika, hemen getiriyorum. Ha, bu arada tadına bakabildiniz mi acaba?
Teşekkürler.
Tamam. Ekmeğiniz.
Affedersiniz. Jax, biraz ekmek alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Size tekrar döneceğim.
Tabii.
Evet. Haklı mıydım? Bedava ekmek ve su.
Evet, ama eminim bundan daha fazlasını sipariş edecek.
<laughs> Sen böyle olmaya devam et.
Ha.
Beni dinlemelisin. Şuradaki masayı görüyor musun? Biftek, deniz ürünleri, her şeyi sipariş ettiler. O masadan çok fazla bahşiş koparacağım dostum, anlıyor musun beni?
Ha, pekala, bunu göreceğiz.
<laughs> Evet, bak. İstersen şuradaki masayı da alabilirsin dostum. Adam hademeye benziyor ama muhtemelen ekmek ve sudan daha fazlasını isteyecektir.
Çok naziksin, sağ ol.
Rica ederim. <laughs> Tamam. Buyurun bakalım. Kartla bahşiş verebilirsiniz ama nakit her zaman tercihimdir doğrusu. <laughs> Kimse bahşiş vermeyi sevmez değil mi? Evet, tamam. <laughs>
Bir isteğiniz var mı acaba?
Aa, çok teşekkürler.
Peki bir şey sipariş edecek misiniz?
Şu an değil, aslında birini bekliyorum.
Ha, bu harika. Öyleyse bana haber verirsiniz.
Teşekkür ederim.
Güzel. Sipariş vermeye hazır mısınız?
Aslında sadece aperatifle idare ederiz. Teşekkürler.
Aa, tabii ki. O zaman bunu sizin için buraya bırakıyorum. Eğer su, ekmek, cips ya da salsa sos gibi başka bir şeye ihtiyacınız varsa bana haber verin.
Tamam.
Teşekkür ederiz, çok tatlısın.
Lütfen, benim için bir zevk.
Teşekkürler.
Tamam. Bu arada şirketinizin satışı için tebrikler. Gurur duyuyor olmalısınız. Eğer buraya geri dönmeye karar verirseniz muhtemelen burayı ben yöneteceğim efendim. Ama o zaman da garsonunuz olabilirim tabii. Afiyet olsun. <laughs> Onlara elimizdeki en pahalı yemeği verdim. Aa, dur tahmin edeyim, o adam hala bir şey sipariş etmedi mi?
Hayır, birini beklediğini ve sonra sipariş vereceğini söyledi.
Aha, elbette dostum. Sen bu kitaptaki en eski numaradır. Sen ondan uzak dur diye böyle söylüyor. Sonra gelip diyecek ki...
Hey dostum, affedersiniz, beklediğim kişi gelmedi, çıkmak zorundayım. Size bir borcum var mı?
Aa, hayır dostum, hayır. Hiçbir borcun yok, merak etme.
Aa, bahşiş verebilirim aslında.
Ya hayır, hayır, gerçekten ciddiyim. Sadece tekrar geleceğine söz ver.
Aa, elbette, kesinlikle geleceğim.
Tamam öyleyse.
Sağ olun.
Duyduklarıma gerçekten inanamıyorum adamım. <laughs> Neden bahşiş almadın anlamıyorum. Yani sadece birkaç dolar verecekti. Çünkü şunlar bahşiş vermeyecek gibi.
Sana ondan bahsetmiştim.
Ha, tahmin edeyim, meze sipariş ettiler değil mi? Sam adamım. Bu yüzden hayatta asla ilerlemeyeceksin. Çünkü sen bütün gücünü harcayıp birkaç dolar kazanacaksın. Bense burada 1000 dolarlık bir fatura biriktiriyorum. %20 en az 200 dolar bahşiş demektir. Bakalım neler varmış. Oh.
Her şey yolunda mı?
Hayır hayır hayır, bu olamaz. 0 dolar bahşiş yazıyor. Bu olamaz.
Servis için tekrar teşekkürler.
Tamam, para üstünüzü hemen getiriyorum.
Hayır, sorun değil, kalabilir.
<laughs> Ama bu 100 dolar. Bu bahşiş biraz...
Gerek yok. Harikaydın. Bunu hak ettin.
<laughs> 100 dolar mı? Birkaç cips için mi yani? Bunu nasıl yapabiliyorsunuz?
Affedersiniz. Aslında kendi şirketi var ve 100'den fazla kişi istihdam ediyor. Ama ona göre mütevazı bir tarzı var.
Vay canına, bu etkileyici. Aslında ben de öyle düşünmüştüm. Size çok teşekkür ederim.
Sorun değil.
Evet.
Hey çocuklar, bakın sanırım bir hata var. Burada bahşiş için 0 dolar yazdığınızı gördüm. Nakit mi vereceksiniz yoksa...
Hayır, bu doğru.
Ah, tamam. <laughs> Yani anlamıyorum. Neden bahşiş vermiyorsunuz? Size harika hizmet verdim. Bedava içki bile verdim. Yani şirketinizi daha yeni sattınız değil mi?
Öncelikle biz Avrupalıyız, bahşişe inanmayız.
Ve ikincisi de evet, şirketimizi sattık. Ama kutlama yapmamızın tek nedeni iflas edecek olması. Aslında hiçbir şey yapmadık.
Aa, ve unutmadan bize biraz daha ekmek getirebilir misin?
Cimriler dostum.
<laughs>
Neye gülüyorsun?
Hiçbir şey.
Bak hala buranın müdürü olacağım ve olduğum zaman sen de...
Hey dostum, söz verdiğim gibi biz yemek yemeye geldik.
Ha, bu harika.
Merhaba. Kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Sharon.
Hanımefendiyi sizinle tanıştırmak istiyorum. Buranın yeni sahibi.
Oh, pekala. Merhaba Sharon, seninle tanışmak çok güzel. Benim adım James. Bir şeye ihtiyacınız olursa söyleyin. Her ne olursa. Ve eğer isterseniz sizin garsonunuz olabilirim. Ha?
Ah, kes şunu James. Hanımefendinin oğluna sırf görünüşü yüzünden hizmet etmediğini buradaki herkes biliyor. Sana inanamıyorum.
Ama Sam, neler yaptığını duydum. Bunun için sana teşekkür ederim. Burayı yönetmesini istediğim türden birisin. Yani eğer ilgilenirsen tabii.
Evet. Evet, bunu çok isterim. Teşekkür ederim efendim. Çok teşekkür ederim.
Harika. Tamam. Bir an önce başlamanızı istiyorum ama önce yemek yiyebilir miyiz? Çok açım.
Tabii ki. Birazdan yanınıza geliyorum. <laughs> Seni uyarmaya çalıştım. Belki bir dahaki sefere tavsiyemi dinlemeye çalışırsın. Tamam mı dostum?
Garson, ekmeğim nerede? Gerçekten çok yavaş, inanamıyorum.
Aa, şuraya bak. Acele edip o ekmeği götürsen iyi olur ha? <laughs> Aa evet. Tabii ki kovulmak istemiyorsan.
Ver şunu.
Aa, James, al bakalım.
Nedir bu?
Bu senin makbuzun. Bedava içki dağıttığını duydum. Birinin bunu ödemesi lazım.
Ciddi misin?
Hı?
İğrenç bir gün.
Sen James misin? Ben vergi dairesinden Charlie. Seninle bahşişlerden kalan vergiler hakkında konuşmam gerek.